Siz de yaşadığınız, duyduğunuz olaylar nedeniyle endişeli, günden güne sabırsız, baskı altında ve öfkeli hissediyor musunuz? Eğer öyleyse size özel anlatacaklarım var. Merhaba, ben Saadet Şen. Beyni araştıran bilim dalları bize disiplinli, sıralı, düzene uygun olmayan her şey için beynimizin kaygı yarattığını söylüyor. Bunun için salgın, tsunami, bir deprem gibi devasa şeylere gerek yok. Hayatınızda yaşayacağınız tsunami benzeri bir kriz, yangın, kavga, ayrılık, kaza, yaralanma, hastalık, ölümcül bir olay da devasa gelebilir. Hatta hoşlanmadığınız küçücük şeylerin bile tutarlı olarak tekrarlanması dayanılmaz hissettirebilir. Başarı ya da başarısızlığa sahipseniz ve eğer merkezinizde değilseniz diğer insanların ne düşündüğü önem kazanır. Diğer insanların senin hakkında ne düşündüğüne bağlanırsın. Benliğin yerine dışarısı tarafından kontrol edilirsin. Birinin seni sevmesi ya da sevmemesi gününün nasıl geçeceğine, senin için önemli kararlarını nasıl alacağına etki eder. Kontrolü kaybettiğin her sefer ortaya çıkan karmaşa beynini tetikler ve endişeli, sabırsız, baskı altında öfkeli, mutsuz hissedersin. Zihinsel bloklarını bahane olarak kullanırsın. Kararlarını gerçekte kendin için mi, başkası için mi aldığını bilemezsin. Hepimiz işlevsiz, mutsuz, merkezimizden kopmuş, kendinden uzaklaşmış, yaşamda yönsüz ve umutsuz hissedebiliriz. Ben hayatımda birden fazla kez bu durumu deneyimlemek zorunda kaldım. Kendi merkezimizde olamadığımızda kendimize karşı sevgimizi, şefkatimizi sürdüremiyoruz. Kendimize karşı sevginin olmadığı her yerde kargaşa, bir kaos, dağınıklık, düzensizlik, disiplinsizlik oluyor. Beynimiz özenle kaygı yaratıyor. Tüm dengemizi bozacak bir kimya oluşturuyor. Bütünlüğümüzü bozmayı başarıyor. Günden güne geçmişten gelen korkuları geleceğe taşımaya başlıyoruz. An içinde daha endişeli, sabırsız, öfkeli hissediyoruz. İçimizdeki baskı o kadar büyüyor ki altında kalıyoruz. Çözüm yokmuş, çıkış yolu yokmuş gibi hissediyoruz. <laughs> Kaynayan suda derinliğini göremediğimiz kap gibi gerçekleri de göremiyoruz. Kendimizle kurduğumuz iletişim bozulunca diğer insanlar, olaylar, hatta eşyalarla iletişimimiz bozuluyor. Nasıl güçsüzleştirici, yetersiz hissettiren Değersizlik veren bir durum sarmalı, öyle değil mi? Ama sizin için iyi haberlerim de var. Ben kendi en iyi versiyonum için araştırırken bilim bana parlak ayrım noktaları verdi. Kontrol edebileceğim şeylere odaklanmak gibi. Dünyayı, başkalarını, hayatı kontrol edemiyoruz ama düşüncelerimizi edebiliriz. Yaptığım iş nedeniyle çok sayıda etkili ve başarılı insanla buluşma şansı da buldum. Farklı geçmişlere sahip, farklı yaşam tarzlarına sahip birçok insanla çalıştım. Kaosu düzene sokacak şey, zihinsel, duygusal, fiziksel tüm bloklardan kurtaracak şey, var olandan daha güçlü bir çerçeveye geçmek. Yeni bir çerçeveye, yeni bir bakış açısı oluşturmak. İşten atıldım diyen bir danışanıma bu harika, o işe ait olsaydın kimse senden vazgeçemezdi. Hadi ait olduğun işi bulalım dediğimde başlangıç şaşırtıcı olsa da yol boyunca elde ettiği başarı daha da şaşırtıcı oluyor. Ya yaşadığımız bu kaos, bu travma hayatımızın en büyük hediye paketi ise, ya bu durum henüz göremediğimiz şansımız ise, ya yıllar sonra dönüp iyi ki olmuş diyebileceğimiz şey ise, hatırlayın. Geçmişte çok üzüldüğünüz birçok şeye yıllar sonra geriye dönüp bakınca nasıl hissediyorsunuz? İyi ya da kötü deneyimlerimiz bugünkü insan olmamıza, dönüşmemize, güçlenmemize, hayatta kalmamıza, bir sebepten yolumuzun değişmesine sebep oldu. Oluşan baskı biz yaşadığımız travmaları iyileştirmek için çabalarken başarıyı getiriyor. Böylece travmalar iyileşince gerçek başarı için bir arayış başlıyor. Hayatımızda anlam taşıyan, bütüne katkı sağlayan, aslında kim olduğumuzu anladığımız yeni kimliklerimizle sil baştan tekrar sahipleniyoruz hayatlarımızı. Bu nedenle her yerde her zaman söylüyorum. Her zaman bir yolu vardır. Her fırsat kriz elbisesiyle gelir. Nereden başlayacağız o halde derseniz eğer, merkezimizde kalmayı öğrenerek başlamalıyız derim. O halde merkezimizde kalmak için ilk adımsa kendine saygı, kendine sevgi, kendine şefkat duymayı öğrenmekten, mükemmellik beklentisini azaltmaktan geçiyor. Hatalar yapabileceğini, yanlış kararlar verebileceğini kabul etmekten bahsediyorum. Bir dahaki sefere neyi farklı yapacağını anlamaktan bahsediyorum. Hayatım boyunca birçok yanlış karar verdim. Başarısız oldum. Tekrar ve tekrar denedim. Yaralandım, acı çektim, kayıplar yaşadım. Bu gezegendeki herkes aynen böyle öğrendi. Bütün kıtalardaki, bütün iklimlerdeki, bütün inançlardaki herkes böyle öğrendi.
Daha az hata ile zaman kaybetmeden, daha az hasarla öğrenmenin kısa bir yolu var mıdır? Elbette. Senden önce deneyimleyenlerden akıl almak. Hayatta olsun ya da olmasın kitaplarından, deneyimlerinden, fikirlerinden yararlanmak elini güçlendirecektir. Ve kendine bu iyiliği yapmak için bir felaket beklemeye gerek yok. Endişe katlanmadan, sabır taşmadan, öfke patlamadan hayatını, geleceğini onurlandırmak için merkezine odaklanman, kendi en iyi halini bulmak için samimice denemen şahane bir seçim olabilir.